Herkese yepyeni bir Free Fire videosundan tekrardan selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Free Fire'da çok güzel bir video ile karşınızdayım. Bugün arkadaşlar e, güzel promo kodlarımız var. Bugün bildiğiniz üzere e, Türkiye, İtalya ve İspanya kapışması olacak E, Garena Free Fire Türkiye kanalında. E, bugünkü kodumuzun saati de belli, her şey belli. Arkadaşlar öncelikle bunu söyleyeceğim. Instagram'da, e, pardon Instagram, YouTube'da arkadaşlar bugün altı buçukta Türkiye, İspanya ve İtalya kapışması olacak, içerik üreticisi kapışması. Bu yayında kodlar verilecek. Kodların süresi bitmeden şimdi YouTube'a yükleyene kadar süresi erken biter. Çünkü bin kişiyle sınırlı. Ee, ben Instagram adresimden direktmen paylaşacağım. Çünkü bugünkü videoyu, yani bugünkü kodu YouTube'a atana kadar hemencik bitmiş olacak. Bu yüzden sizler hani alamazsınız. Bu yüzden böyle bir şey düşündüm. Instagram adresim Yusuf Privq arkadaşlar. Yusuf Privq'da ee, size söyleyeyim arkadaşlar. Yusuf Privq ekranda gördüğünüz Instagram adresinden takip ettiğiniz zaman e, kod geldiği gibi hikayemde paylaşacağım arkadaşlar. Hikayemden direktmen kodu süresi bitmeden alabileceksiniz arkadaşlar. Bu yüzden Instagram'da tüm promo kodları, geç gelen promo kodları Instagram'da paylaşıyorum. Zaten zamanı belli olan öğle veya sabah gelen kodları zaten YouTube kanalımda süreli dengeli bir şekilde paylaşıyorum. Çünkü kodun altı buçukta yayın başlıyor. Kod yedi buçuk gibi verecek. O zaman o saatte YouTube'a atsam fazla hiç izleme, yani keşfete bile düşmez ve hatta çoğunuz gelmiyorsunuz bile o saatlerde videoya. Kod bitmiş oluyor. Ee, bu yüzden arkadaşlar böyle bir şey düşündüm. Instagram adresimden vereceğim kodu. Bu arada yeni bir video yükledim. Şu anlık Şapşik Haylaz kanalında. O videoda iki kişiye yüz elmas veriyorum. yüz elmas, yüz elmas, toplam iki yüz iki yüz elmas. Toplamda dört yüz elmas veriyorum arkadaşlar. Bu yüzden gidip hemen o videoya katılıyorum yazıp I D'nizi bırakın. Bugün son gün çekilişi direktmen yorumlar kısmında yorum yapan arkadaşlarımıza yanıt olarak paylaşacağım. Kazandın diye ve direktmen I D'sini alıp hesabına göndereceğim Cicitop'u üzerinden ve Instagram adresimden paylaşacağım. E, kartımda şu an zaten videoda, o videoda söyledim. Kartımda yirmi altı lira var. E, Cicitop üzeri sekiz buçuk olduğu için yani dokuz lira diyelim. on sekiz lira iki kişi arkadaşlar, toplamda yüz elmas elmas. Bonuslu bir şekilde iki yüz iki yüz elmas göndereceğim hesabına. Daha fazla uzatmadan arkadaşlar hızlı bir şekilde videoyu çekiyorum. Çünkü e, bu elmas çekilişi saat altıda direktmen yanıt olarak yanıt vereceğim sizlere. Diğer kanalım Şapşik Haylaz, ekranda gördüğünüz YouTube kanalım. Oradan da gidip arkadaşlar son video, şu an gördüğünüz gibi ekranda bir video var Şimşek Fifi ile. E, yirmi bir bin elmas gerçek arkadaşlar. Gidip tek tek izleyebilirsiniz. yirmi bir bin elmas harcadık. O videoya da hemen gidip elmas harcama videosunu yorumlar kısmına katılıyorum yazıp I D'nizi bırakın. Daha fazla uzatmadan kodumuz geç gelecek. yedi buçuk gibi, yedi, yedi buçuk, sekiz gibi. Instagram adresimde paylaşacağım, ekranda gördüğünüz Instagram adresi benim. Daha fazla uzatmadan ee, erken gelen kodları, tüm promo kodları kanalımda paylaşıyorum. Sizler de tüm promo kodlardan yararlanmak için abone olup bildirim zilini açıp like atmayı unutmayın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın dostlarım. Bay bay.